Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Antep usulü içli köfte yapacağız. Öncelikle böyle bir yoğurma kabımız var arkadaşlar. Yoğurma kabımızın içine 3,5 su bardağı ince bulgur ekledim. 3 tatlı kaşığı irmik koyuyorum. İrmik tercihe bağlı. İsterseniz koymaya da bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göz kararı tuz koyuyorum. Tuz da istediğiniz kadar. Benim bulgurumun içinde de tuz vardı. O yüzden az ekledim. Kaynamış suyla bulgurumuzu ıslatıyoruz arkadaşlar öncelikle. Evet. Kaynamış suyumuzu ekledik. Üzerine temiz bir sofrayla kapatıyoruz arkadaşlar. İç harcımızı hazırlayana kadar simidimiz burada ıslanacak. Evet arkadaşlar, şimdi ince bulgurumuz ıslanırken iç harcımızı hazırlayacağız. Öncelikle böyle ocağımızın üzerine bir tenceremizi aldık. Tenceremizin içerisine biraz zeytinyağı ekliyoruz göz kararı. Yarım kilo kuzu kıymam var arkadaşlar. Dana da kullanabilirsiniz isterseniz. Şimdi kıymamı kavuracağım arkadaşlar. Ağzını kapatalım, kıymamız kavrulsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymamızın rengi döndü. Kıymamızın rengi dönünce 3 tane büyük boy soğan doğradım küp küp arkadaşlar. Üzerine ekliyorum. Tuzunu da ilave ediyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımız kavrulmuş. Şimdi altını kısalım.
Salça, karabiber, kırmızı biber. Baharatları tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Karıştırıyoruz. Salçası bana az gibi geldi. Biraz daha salça ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir su bardağı da şöyle cevizi doğradım. Ekliyorum. Evet, iç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi iç harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, iç harcımız soğurken köfte kısmına geçiyoruz. Biraz salça, karabiber. Şimdi suyla bunu biraz harmanlayacağız. Şimdi et makinesine çekiyoruz arkadaşlar. İsterseniz yoğurabilirsiniz. Ben biraz pratik olmasını istedim. Bir de yoğurmayı bilmeyenler falan olur. O yüzden ben et makinesinde çekmek istiyorum. Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir kere makineden geçirdik. Gördüğünüz gibi bir defada bile böyle biraz kıvam aldı. Şimdi ununu ekleyip tekrar et makinesinden geçireceğim. Ununu göz kararı ekliyorum. Ununu çok fazla eklerseniz köfteniz sert olur arkadaşlar. Şöyle yaklaşık yarım bardak kadar un ekledim. Şimdi unla tekrar geçireceğim et makinesinden. Arkadaşlar ikinci kez çektik köftemizi. Dediğim gibi eğer et makinesinde çekmek istemiyorsanız şu şekilde yoğurabilirsiniz ya da et makineniz yoksa bu şekilde bayağı bir ama yoğurmanız gerek. Oldurmanız için, dağılmaması için. Az yoğurursanız çünkü dağılır. Unu fazla katarsanız sert olur. Yani Antep içli köftesi deyip geçmeyin. Şimdi şöyle şu şekilde ceviz büyüklüğünde parça kopardım. İşaret parmağınızla bu şekilde koyuyorsunuz. Sonra bu şekilde arkadaşlar inceltiyorsunuz. Gördüğünüz gibi incecik. İç harcımızı koyuyoruz. Püf noktalarından biri, iç harcınız çok yağlı olursa köfteniz patlar. Bu şekilde de kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekli yapamayanlar yuvarlak da yapabilirler. Bu şekilde. Bir tane daha gösteriyorum size.
Baş parmağınızı içine geçirip iki parmağınızla da dış taraftan bastırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde de kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Yuvarlıyorsunuz. Evet, bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer yoğurduğunuz köfteniz fazla kalırsa, kıymanız biterse onu da bu şekilde kızartabilirsiniz arkadaşlar. Onu da şöyle iki model olarak göstereyim. Bir böyle parmak şeklinde, çocuklar çok seviyor genel olarak. Bu şekilde parmak şeklinde kızartabilirsiniz. Bir de bu şekilde, nasıl tercih ederseniz.
Bu şekilde kızartabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben köftelerime devam edeyim. Siz köftelerinizi ister haşlayıp ister kızartabilirsiniz. Sadece kızarttığınız zaman yağınız çok yüksek harlı ateşte ve kızgın yağ atmanız gerekiyor. Eğer altı az açık olursa ya da kısık olursa köfteleriniz dağılır. Harlı ateşte kızartmanız gerekiyor. Onu da belirteyim. İsterseniz haşlayabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.